Gökyüzünde bir çocuk. İnsanların birbirinden kaçan ayak seslerini işitmiyorum artık. Burası belki bir yağmur bulutu, belki her an düşüp itiverecek bir yıldız. Sen kendine gülümsediğin pencerenden bakıyorsun. Birazdan ışıklar, gürültüler ve sokaklar getireceğim sana. Sakın ağlama. Dün bir çocuk vardı kapında. Esintilerde kımıldamayan bir çiçekti o. Burnunu çekip bir şeyler düşünüyordu. Güneşli bir çocuktu. Sen tavus tüylerinin mavi, yeşil, dönek renkleri içinde kapıdan çıktığında çocuğu görmedin. Uzanıp dokunmadın onun saçlarına. Ellerin yalnız senin değil ki. Çocuk 20 yıl öncesinden sana gülümsüyordu. Bir gökyüzü arabasına doğru yürüdün. Sonra alabildiğine çiçek açmış bir badem ağacı el salladı. Onu da görmedin. Akşamdı. Önce kalabalığa bakıp gülümsedin. Pırıl pırıl kuyruklu bir piyanonun önüne oturduğun zaman gülümseyişin ağzının kenarında çakılı kalan hırçın bir gerilmeye döndü. Parmakları tuşlara değince orkestrayı, yöneticiyi ve kalabalığı çekip aldın hiç kendine. Salondakiler harika diye fısıldadılar. Çocukluğundan bu yana hep bir harika kelimesinin ardında yürümen seni ayakta tutan güzel bir yanılmaydı. Oysa dün akşam orada herkes kendi güzelliğini arıyordu. Arada bir başını kaldırıp yukarıya doğru bakmasaydın onların neyi aradıklarını görecektin. Yeryüzünde değildin ki. Ben, koyu renk elbiselerin ağır görünümleri, tenlere sürülmüş kokular, omuzlar üzerinden yükselen yan bakışlar, yan gülümsemeler, parıltılar, parıltılar arasında çocukluğunu düşünüyordum. Senin ellerine cam kırıklarını, çamurları vermediler. Dar sokaklarda, boş arsalarda koşan bir at olmadın. O korkunç masalları anlatmadılar sana korkmayasın diye. Sokaklarda kaybolmadın. Dayak yemedin. Bayram yerinde salıncağa binemediği için ağlayan bir çocuk görmedin. Bizim sokaklarımız uçsuz bucaksızdı. İnsan oralarda yolunu kaybetmeyi öğrenirdi. Sonra benim taş bebeğim hiç yoktu. Pasaklı bez bebeklerim, çabuk kırılan mum bebeklerim vardı. Yine de severdim onları ağlamadıkları için.
Biraz daha büyüyünce kandil günlerinde yağ parası, mum parası toplamaya başladım. Sonra bizim evin yarı karanlık taşlığında bir oyun perdesi kurdum. Perdenin arkasına geçip örgü şişlerine taktığım karton insanları mum ışığında oynatırdım. Oyunu görmeye gelenlerden 5 kuruş alırdım. Benim karton insanlarım hep yan duruşlu büyücüler, hortlaklar, prensesler, askerler ve kaybolmuş çocuklardı. İplikçilerin küçük kızı bana para vermez, beni de alın diye kapının önünde tepinirdi. Bir daha bizim çıkrıklarda iplik sardırmayacağım sana derdi ağlayarak. Bunu duyunca perdenin yanından doğru başımı uzatıp oradakilere gelsin derdim. Kocaman makaraları bir çile ipliği hiç koparmadan sarabilmek önemli bir işti benim için. Çıkrıklar ağır ağır döner, makarada yavaş yavaş bir dolgunluk başlar, İpliğin sonuna doğru yaklaştığımda gururlanıp gülümserdim. İplikçi Fikriye Hanım aferin sana derdi. En çabuk sen bitirdin. En güzelini sen sardın. Benim çocuklarım böyle saramıyorlar. Sonra bir yer sofrası kurulurdu. Fikriye Hanım'ın iki kızı sıcak bir ekmeği parçalayıp koyarlardı önlerine. Bol salçalı bir pilav yenirdi. Ben komşu kızıydım. Aferin dedikleri için mutluydum. Yavaşça yerimden kalktığımda onlar lokmalarını çiğneyerek gidiyor musun diye homurdanırlardı. Merdivenlerden çabucak inip duvarlarına soğanlar, kuru mısırlar, iri turuncu hurmalar asılı bir mutfaktan geçip dışarıya çıkardım. Eve gelince anneme bana kırmızı pilav yap derdim. Dinle harika çocuk. Mozart'ın piyano konçertosu yanımdaki kadını ağlatıyordu. Şairdi, duygulanmış olmalıydı. Bense gülmemek için zor tutuyordum kendimi. Sahneye yakın bir yerde duvara yaslanmış bir kıza ilişmişti gözlerim. Ya oturacak yer bulamamıştı ya da ayakta durmak istemişti. Başını sağa sola sallayarak müziğin güzelliğini üzerinde toplamak istiyordu. Anneannemi hatırladım. O ömründe piyano görmemişti. Bununla beraber davul zurna sesi duyduğunda yüzü pembeleşir, gözleri parlardı. Sen üzerine elma dallarının eğildiği bir mezar gördün mü? Elmaları seversin ama anneannemin elmalı mezarında nasıl bir isteğin gömülü olduğunu bilemezsin. Dağ başlarında kaybolmuş hayvanlarını ararken, fırtınalarda yıkılan ağaçlarını düşünürken bir harika çocuktu o. Duvara yaslanmış kızın çağırdığı güzelliği bilmeden üzerinde toplardı.
Son sesi vurup ellerini bir balerinin dantelli kıvrılışına benzer bir hareketle tuşlardan çektiğin zaman sen de güzeldin. Belki içimize katıldığın, kendinden koptuğun için. O gergin gülüşünle ayağa kalkıp alkışlara eğildin ve gittin. Çağırdılar, geldin. Bu sahne tekrarlandı hep. Ayakkabılarının topukları çok yüksekti. Canın yanıyordu, zorlukla yürüyordu. Az sonra bir gökyüzü arabasına binip gideceksin. Yalnız sokaklarda koşan, kuşları balıkları düşünen, bir ağacın homurtusunu işitince yerinden fırlayan, yağmurlarda ıslanıp üşüyen, ağlayan, gülen, simit yiyen bütün çocukların harika olduğunu unutma. Artık gidebilirsin. Çünkü Mozart'ı dinleyeceğim. Ondan sonra da sokakların gürültüsünü. Bir kuşun ölümü. Sarmaşıklar yine güneşe tırmanıyorsa içimizde dostlar ve sevgililer olmalı. Bitişikteki Madame Marika duvarı vurup beni çağırdığı zaman barış sokaklarında yaşamak için savaştığımızı anlıyorum. Sonra bir kuş geliyor aklıma. Baharlarda kara kışları yaşıyorum. Şu anda tam 26 çocuk oyun oynuyor bizim sokakta. Marika ikide bir penceresini açıyor, bir sepet sarkıtıyor, sesleniyor, gülüyor. Bana mavileri, aydınlık camları, yalnızlığı hatırlatıyor. Kulaklarımda uzun kahkahalar ve tavuk gıdaklamaları. Marika bu asık yüzlü eski evden dışarıya adımını atamaz. Tophane'nin eski kabadayılarından Güzel Şevket, karısının yalnızca tavuklarla arkadaşlık etmesini uygun bulmuştur. Yazın ufak beton bahçede barınan tavuklar, kışın evin alt katında bir odaya kapatılır. Bu takırtılı tavuk odası Marika'nın altın rüyasıdır. Tavuklar orada ağırbaşlı birer insana dönüşmek üzereyken Marika besili bir tavuk olmuştur artık. Sevket bırakmıyor dışarıya. Ah ne kadar istiyorum size gelmek. Bu Sevket bilseniz çok aksi adam. Şevket Bey'in ara sıra belki yemeği beğendiği zaman Maria diye eski bir gün kalıntısındaki yumuşaklılığı, sevgiyi seslenmesi de vardır.
Ama duvarın arkasındaki erkek sesi en çok bir kükremedir. Bir kötü duadır. Marika başını eğmez, susmaz. Konuşur, konuşur. Gıdaklar, gıdaklar. Sonunda Şevket Bey susar. Düşünüyorum hep, Maria neden evin içinde koşar durur, neden durmadan konuşur? Belki sokaklarda yürüyememenin ve insansızlığın acısını böyle çıkarıyordur. Yoksa adımlarını daha yumuşak ve daha ağır atabilir. Penceresini gürültüyle açması, silkelediği örtüyü yoldan geçen biriyle konuşmak için düşürmesi. Yalnızlığa direnişinden. Yakında tavuklar Marika'dan konuşmayı öğrenecekler. Bir kuşun susmakla baş kaldırışını görmüştüm. Ortalık bahardı. Kafesin içindeki inatçı bir kanaryaydı. En ufak bir çıtırtıda uyanır, kanatlarının arasına sakladığı başını çıkarıp saygısızlığımızı bakışıyla yüzümüze vururdu. Oysa kanatları kırık Maria'nın söyleyebileceği bir şarkı, bir öfke, bir sevinç vardı. Ötmeyen, yılgın bir kuştu o. Babam parmaklarıyla kafesin tellerine dokunur, ıslık çalar, onu konuşturabilmek için uğraşıp dururdu. Yeşil bir salata yaprağı, kabuğu soyulmuş tatlı bir elma parçası, koptuğu gerçek hayatın ona zehirli bir sunuluşuydu. Kuşun gitgide yumuşaklaşıp kımıldamadan çevresini seyretmesine kızıyorduk. Beklediğimizi vermiyordu bize. Artık bu küskünlüğünün sebebini hasta oluşuna bağlıyorduk. Kuş ya anjin olmuştu ya da nefes darlığı çekiyordu. Babam düşüncemi doğruladı. Evet dedi, ötmediğine göre. Ona göğsünü yumuşatıcı bir şeyler içirmeliydik. Biraz keten tohumu kaynattım. Bu koyulaşmış suyun bir iki damlasını gagasından içeri akıtmak iyi olacaktı. Keten tohumunun suyunu bir damlalığa çektim. Babam kafesin kapısını usulca açıp elini kuşa doğru uzattı. Kuş açık kapıdan ansızın fırladı. Oradan oraya uçuyor, göğsünden, kanatlarından sapsarı tüyler dökülüyordu. Duvarlara, sonra açık sandığı cama çarptı kendini. Pencerede bahar vardı. Çiçeklerin çağıran güzelliği. Yere umutsuzca konduğu zaman sığınacak yerinin yine bizim ellerimiz olduğunu anlamanın korkusu içerisindeydi. Onu nelerden uzak koyduğumuzu düşünmeden anlamsız bir acıma duygusuna kapılmıştık. Damlalığı bir türlü bırakmamıştım elimden. Ölümü öldürmeyi bilmeden elimde tutuyordum. Babam titreyen eliyle tuttu onu. Kuşun yüreği avucun içinde çırpınıyor olmalıydı. Gagası kendiliğinden açılıverdi. Hemen damlalığın lastiğini sıkıp boğazına iri bir damla akıttım. Bakışlarını bir babama bir de bana çevirdi.
Sonra bir aklaşma oldu gözlerinde. Bir şeylerin uçup gittiğini gördüm. Az önceki parıltı birdenbire cansız, soluk, kuru bir kül yığını oldu. Hani bir rüyanın uyanıştan sonra yitiverişi ve gözlerimizde, ellerimizde bıraktığı boşluk gibi. Suskunluğu gagasından gözlerine, kanatlarına ve ayaklarına kadar yayıldı. Ölüme katlanışı boynunu bir yana doğru sarkıtarak anlattı. Kapılar çalınır gibiydi. Anlamak istemediğimiz gerçek iliklerimize yayılıyor, kahkahalarla yürüyor, yüreğimizi bulmaya çalışıyordu. Oraya varınca fırtınalar, yağmurlar, kuşkular, şaşkınlıklar, umutsuzluklar bıraktı ve gitti. Babam kanaryayı bir gül saksısının dibine gömdü. Yüzüme bakmadan bir daha kuş getirmeyelim bu eve dedi. Ama biz onu öldürmek istememiştik. Eğer ortalık baharsa, Marika çok konuşuyorsa, sokaklar çocuklarla doluysa, kocaman bir kuş gelir ötelerden, beni duvardan duvara çarpar. Sonra gökyüzünü, ağaçları gösterir, başımı kanatlarımın arasına gizlerim.